Bugün beş Nisan ve benim doğum günümden bir gün önce ama biz bugün kutluyoruz. <laughs> Benim saflığım oldu çünkü ben bugün benim doğum günüm sanıyordum.
Neden? Onu da açıkla.
altı Nisan sanıyordum Salı gününü.
Herkese salı günü buluşuyoruz demiş. Yeri de söylemiş. O yüzden bugün erken kutluyoruz.
Olsun, iki kere kutlayacağım yani.
Evet, yarın da ailecek kutluyor olacağız.
Evet, aynen.
Bu videoda da Buket'i bugüne nasıl hazırladığımızı göreceksiniz. Yaşına gayet uygun, kalıcı, natürel bir makyaj yaptık.
Şu an kendimi Hamiyet Akpınar'ın elindeki Elçin Sangu gibi hissediyorum.
Yani ne ben Hamiyet Akpınar'ım ne de sen Elçin Sangu'sun maalesef ama. Fondöten kullanmayacağız. Onun yerine böyle daha hafif bir şey kullanacağız. Bu da C C krem. Biliyorsunuz çok seviyorum bunu. Evet, Buket sağ olsun odakladık.
<laughs> Bornozla makyaj yapıyor.
<laughs> Bornoz değil, o mor sabahlık. Anlayamazsınız. Buket normalde hiç fondöten falan kullanmıyor. Ama bugün böyle bir özel bir gün olduğu için, bir sürü de fotoğraf çekileceği için yine fondöten kullanmadık gerçi ama.
<laughs> Senin kirli canını yerim.
Çalıyor ama telefonda görüntü yok. <laughs> Ay gene Merkür falan mı geriledi? Benim bütün elektronik cihazlarım bozuldu.
Abla şifremi kabul etmiyor. Al.
Şimdi kirpik... Oh! Etin nasıl kıvırıyor?
Ya bak. Tavus kuşu gibi oldu.
Şuradan dudaklarımı nasıl kalınlaştırıyorum videosuna ulaşabilirsiniz. <laughs> Görkem Karman tripleri.